Adım Abdullah Yaralıoğlu. Ee, yaklaşık yedi sekiz seneden beri bu camide görev yapıyorum. Camimiz Kilis'in en eski camilerinden olup yerli ve yabancı e, turistlerin çok geldiği bir camimizdir. Camimizi e, güzel bir şekilde tanıtıyor. Özellikle de camimizin e, dokuz kapısının olması, camimizde daha önce medrese tipi e, Arapça, felsefe, mantık, Kur'an ezberleme gibi e, medrese usulü dersler de verilmektedir. Bir de camimizin en önemli özelliklerinden bir tanesi de burada Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın birkaç kere böyle e, görünmüş olmasından dolayı çok e, turist çekmekte, ziyaretçi çekmektedir. Camimiz Kilis'in en eski camisidir. E, Selçuklu yapısı mimarisindedir. Bu vesileyle camimize güzel bakıyoruz. Vakıflar da dört sene önce e, restoreden geçirdi. Camimiz de güzel oldu. E, Allah e, devletimizden, vakıflarımızdan da razı olsun. Bu vesileyle de hepinize teşekkür ediyorum. Camimizde yaklaşık e, tam tarihi belli olmamakla beraber altı yüz seksen yedi yüz seneden beri camimizde kesintisiz bir şekilde ezan-ı Muhammediye beş vakit okunmaktadır.
Devamlı geliyorlar, yurt dışından olsun, memleketler arası hep ziyaret ediyorlar. Sanki burada zaten kitabelerde de yazıyor. Buraya gelen, namaz kılan ve ziyaret eden Mescid-i Nebevi, Mescid-i Aksa ve Mescid-i Haram'ı ziyaret etmiş kadar o kadar önemli olduğunu söylüyorlar.
Dedelerimizden, dedelerimizden duyduğumuz, bildiğimiz caminin çok eski olduğu, biz de dördüncü kuşak, ben yetmiş iki yaşındayım. Bu mahallede, bu camide namaz kılmaktayım. Bu caminin manevi değerinin yüksek oluşu, Peygamber Efendimizin burada demin arkadaşımızın bahsettiği gibi zuhur ettiği söylenmekte. O nedenle camimizde cemaat olarak namaz kılındığında daha feyizli bir hal böyle namaz kılmaktayız. O nedenle camimiz merkezi bir camidir.
Camimiz altı yedi yüzlük yüzyıllık bir camidir. Yurt içinden, yurt dışından ziyarete gelinmektedir. Kilis'in merkezi camisidir. Aynı zamanda Zekeriya Camisi kırk bir kapısı var. Buranın da dokuz kapısı var. Aynı planı projesi onun hayrında yapılmıştır.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.